Merhaba ailem, nasılsınız? Galiba şu an bir salın üstündeyiz.
Evet Enes amca, canım babacığım. Şu anda bunun içindeyiz. Bu çağdan kurtulmalıyız.
Ya da burayı geliştirmeliyiz değil mi?
Evet hayatım, burayı geliştirelim. Ben, ben burayı geliştireyim. Artık ben kendime oda istiyorum.
Dur kızım, şimdi onu yapamayız. İlk önce hayatta kalmamız gerek. Herkes elinde bunlar var. Bunlarla birlikte eşya tutsun.
Tamam de hoş ben de.
Hadi bakalım. Herkes birlikte beraberlik yapacağız ve herkes bir işe yarasın. Herkes tutsun. Herkes bir tek bir kişiyle olacak bir iş değil. Bunu da aldım. Evet. Evet, o tarafta var bir tane. Onu da almamız gerek galiba. Bir dakika alıyorum.
Hayatım alabiliyor muyum?
Ee, sen
Anne anne sen beni tuttun. <laughs> Ay kızım pardon.
<laughs> Bebek Sonic.
Aa! Ölüyordum az kalsın.
Dikkat et, dikkat et Bebek Sonic, ölmeyin sakın. Evet. Bunda iki tane Iron Nugget çıktı. Şimdi bunların görevleri var. Görevlere bakmamız gerek. İlk olarak bizden bunu istiyor. Bunun içinde odun. E, ondan sonra bir dakika bir, bir tık geri gelelim. Odun e, bundan ve bundan istiyor. O zaman bundan yapmamız gerek.
Ben de var orada Enes amca.
E, odun, e, bir tane de çivi lazımmış. Odun, tahta ve bir adet çivi. Çivisi olan var mı? Bakayım, bende çivi yok. Buradan bakalım, burada var mı? Yok. Burada bakalım. Yok, Iron Nugget var. Burada şey var, o kitap var. Bu kitaptan da işte burayı açabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu kitap lazım bize şu an. O yüzden kenarda tutuyorum. Sonrasında bundan istiyor. E tamam, bunu hemen yaparım. Bir problem olmaz. Hemen bir dakika, bundan bir tane yapıyorum. Aa, bu yanlış oldu be. Bu değilmiş galiba. Şunu dönüştürmemiz gerek galiba. Bundan da olabilir. Evet. Birincisini yaptık. İlk şeyimiz hazır. Çekiç ismi.
Vay, helal olsun Enes amca.
Teşekkür ederim. Şimdi bize bir tane çivi lazım. Çivi. E, çivi nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum ama hemen bir bakayım. Şurada bir tane kitabımız vardı. Hemen buradan bakalım nasıl yapıldığına. E, çivi. Aa, Iron Nugget'taymış ya. Bende var ki Iron Nugget. Tamam tamam, hallettim çocuklar. Şimdi bunu yapıyoruz. Ee, bir dakika, bunu nasıl yapıyoruz? Burada yapıyoruz galiba. Kimse <laughs> ölmesin, dikkat edin. Evet. Tada! Hazır. Birinciyi de hallettik. Aha, bize güzel itemlar da verdi. Şimdi ise sıra bir tane bundan yapacağız galiba. Bunu yere koymamız gerek. Geçelim bakalım, bunu yere koyalım. Şuraya koyacağız. Burayı da aslında biraz genişletsek iyi olur. Aa, kutu falan gelmiş.
Ne hayatım, ne kutusu?
Bakın etrafa.
Bebe ben de tutayım mı?
Tutun tutun.
Enes amca ben de tuttum.
<laughs> Oha! Bu zehirli balık Bebek Sonic. İyi ki tuttum bunu ha. Gerçekten, yoksa doğaya zarar verirdi. Hadi herkes tutsun bakalım. Herkes bir şeyler tutsun. Herkes bir şeyler tutsun.
Ben tuttum, ben tuttum.
Ya beni tuttu babacığım bu.
Birisi de beni tuttu. <laughs> Aa, dikkat et Bebek Sonic.
<laughs> Ula bu köpek bana beni öldürüyor ya.
E, onun için var zaten. Dikkat et. Köpek balığına yakalanmayın.
Tamam, o iş bende.
Tamam. Siz o tarafta onu yapıverin. Ben de burada hemen kendimize şuna yapacağım. Bir tane şuraya çivi. Sonra beyaz tutkal. Hemen şunları şöyle beyaz tutkal bundan bundan. Şunu şuraya koyacağız. Bunu buraya, bunu buraya. Bakalım başka ne koyacakmışız. Ee, üç tane taş. E, pardon üç tane bundan. iki tane de taş. Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum. Bunları buraya koyuyoruz. Bunu buraya, bunu buraya. Heh, tamamdır. Şimdi çiviyle galiba vuracağız. Ee, heh, tamamdır. Oldu. Alabiliyor muyum? Aldım. Hayırlı uğurlu olsun.
Yaşasın.
Yaşasın. Bakın artık bununla istediğimiz şeyleri yapabileceğiz.
Hayatım ben birazcık tekneyi ilerletiyorum.
Tamam hayatım, dikkat et. Aa, burada neler var? Aa, platform. İşte bunu genişletebiliriz.
Ne olacak baba?
Bakın şimdi ben genişle... Ah! Ah! Ne oluyor? Ne oldu? Neden vurdunuz?
Enes amca onu haydi.
İyiymişim baba, ben seni tuttum.
<laughs> Sağ ol kızım, teşekkürler. Bakın nasıl?
Vay canına baba, çok güzel.
Şimdi buraya, buraya bir tane güzel bir ev yapacağım bize.
Gerçekten mi baba?
Aa, ikinci salımız. İyi. Bunu nereye koyabiliriz ki? Ee, bunun yerine... Ay pardon kızım, çok pardon.
Niye vuruyorsun baba bana?
Pardon kızım, <laughs> bilerek yapmadım. <laughs> Çok pardon. Bu bambu şeyler ne işe yarıyor? Bunları bilmiyorum ama.
Baba ne şey yapacağız?
Bilmiyorum ki bunu galiba. Aha. He tamam, bu böyle dursun. Allah! Aa! Bu ne lan, fok balığı geldi. Oh, oh. Çok iyi yaptınız.
Hayatım bu ne ya, fok balığı geldi gerçekten.
Gerçekten bir gerçek bir fok balığıydı o bu arada. Tamam. Şimdi ne yapmamız gerek? Ee, bunları yaptık. Şunları almamız gerek. Tamam. Bu ne? Ee, bir tane yara e, bunu nasıl yapıyoruz? Cam. Plastik. Plastiği olan var mı? Herkes birer bana bir tane plastik. Aa, muz geldi bana. Yiyeyim bakayım tadı nasıl. Hmm, güzelmiş ha. Bana bir tane plastik lazım. Bebek Sonic var mı sende?
Ben de plastik. Olmaz olur mu?
O zaman at bakalım bir tane plastiğin varsa. Sende var mı kızım?
Baba ben tutuyorum.
Tamam, bebek Sonic de. Oy. Oy, altmış dört altmış dört çok iyi bebek Sonic. Çok sağ ol. Gerçekten çok işe yarayacak şimdi bu. Ee, bir tane roz, roz diyor, gül diyor. Aa, bunlar ne? Bunlara istersen e, karıcığım sen aç.
Ay olur hayatım, kutu açmayı ben çok seviyorum.
Evet evet. Aa güzel. Maşallah maşallah. Aileye bak. Zengin olduk he. Bunlarla birlikte zengin olacağız.
Yaşasın baba, artık zengin miyiz?
Evet zenginiz. Şimdi buraya birkaç tane platform yapayım. Burayı birazcık gel- e, genişleteyim. Aynen. Genişletme yapalım şurayı birazcık. Şuraları şöyle. Bak bak bak. Bakın neler yapıyorum. Bak bak bak.
Vay, ortam karışmıyor.
Evet. Şimdi buraya bir tane de ev yapacağız kendimize.
O ne çocuk?
Fırtınalarda falan korunmak için. O öyle bir şey yaparsak çok güzel olur bence.
Tamam baba, ne yapacağız şimdi?
Bekleyin. Ben şimdi bir tane e, e, bu ne? E, can opener at, yapacağım. Bir tane rose lazımmış. Gül. O da şu an bende yok galiba. O gül için ne lazımmış? E, bundan var zaten bizde. Yapmamız gerekmiş. Hemen yapalım. Bir dakika. Hemen yapıyorum. Bu ne? Burada keçi var.
Babacığım onun ismini bence şunu Ben yaparım.
Bence de Enes amca bunun ismini Süleyman yapak.
Tamam Süleyman. Hayır. Hayatım niye atıyorsun ya?
Ay hayatım gelmesin. Hoş hoş.
Ya gelsin ya. Niye gelmesin? Geçin geçin onu alalım ya. Ailemizden biri olsun. <laughs> Hayatım.
Ay öldüm.
Ya <laughs> hayatım. Hayır. Beşin kal.
Anam dur dur Süleyman Süleyman gel buraya çabuk gel. Beni yem ettim kendimi, çabuk çıkartın Süleyman'ı.
Çıkarttık, sana geliyor.
Süleyman oğlum dur lan, oğlum dur lan, bana kafa atıyor.
<laughs> Bebek sonic sana gerçekten kapatmaya geliyor. Bak bak bak.
Süleyman hoş lan hoş.
E, durun durun tamam tamam. Geçilin. Evet oğlum sakin ol. Evet şu an sakin.
Ay ay ne oluyor? Bu bana ne kafa attı be?
<laughs> Sinirlendirdiniz hayvancağızı. Yapmayın öyle.
Evet Süleyman benim çok iyi bir arkadaşım artık baba.
Evet.
Enes amca bak bu var.
Bunu ne yapacağız? Bebek Sonic şu an bununla bir şey yapamayız ki. <laughs> Toprağımız mı var? Tamam. Ya bana roz gelmiş. Çok iyi. Bu lazımdı işte bana. Şimdi bunu yapabilirim. Ee, bir tane plastik, bir tane bundan, bir tane de demir. Hemen bir tane plastik, bir tane bundan, bir tane de demirimiz. Aa benim demirim vardı. Demirim nereye gitti be? Demiriniz var mı? Normal demir.
Babacığım ben de var.
Ha, yok Iron Nugget değil. Hayır hayır Iron Nugget değil. Normal gerçek bir demir. Gerçek demir, gerçek. Şuradan şöyle mi yapılıyorduk? Aa, evet evet bundan sekiz tane varmış. Güzel. Şimdi buradan devam edebiliriz. Yatak yapalım mı? Yatak yapabiliyoruz. Aa süper. Ee, bir tane ne yapsak ya? Bundan yapabiliyoruz zaten. Az önce de yapmıştım. Bir tane bundan yapmamız gerekmiş. Yapalım. Tamam. Şimdi bakalım olacak mı? Büyük ihtimalle oldu. Bunu hallettik. Ee, dört tane mi lazımmış? Yo. Bir tane bundan yapın diyor. Işıklı. Oha. Ne oluyor be? Duyuyor musunuz sesi? Işıklı bundan yapacağız galiba. Tamam. Başka ne yapacakmışız? Tamam bundan yapmışız. Bundan nasıl yapıyoruz? Işık lazım. Bunu nasıl yapalım be? Bu biraz garipmiş. Bunu geçelim. Yatak yapalım. Aa, su şeyi yapabiliyoruz. Su su. Su şeyi yapalım bence. Campfire. E, campfire nasıl yapıyoruz? Şuna bir bakalım. E, odun lazım, kömür lazım. Tamamdır. Aa, bana silah gelmiş. Çok iyi. Biraz platform olursa aslında kendimize ev yaparız. Silahımız da var. Burada var ya yaşamı sonsuza dek sürdürürüz. Hatta helikopter yapıp buradan da kaçabiliriz. Ne dersiniz?
Babacığım bence helikopter yapayım.
Olur. Tamam helikopter yapalım. Bir de bunun merdivenlisi varmış. Merdivenliyi bir dakika yapayım. Ne oluyor?
İmdat ana.
<laughs> Süleyman! <laughs> Niye öyle bir şey yaptın? <laughs> Süleyman öldürdü.
<laughs> Babacığım Süleyman öldü değil mi? Bebek Sonic amcayı.
Evet. <laughs> Burayı da büyüttük. Şimdi buraya asıl evi yapmakta. Şimdi bana çit lazım. Çiti olan var mı?
Ben de ama şöyle mi peşine?
Hayatım bende de var. Buyur bakalım.
Vay vay, teşekkür ederim ailem. Gerçekten çok işe yarıyorsunuz. Siz olmasanız tek başıma yapamazdım bunu.
Ne demek baba, rica edeyim.
Evet, şimdi bir birkaç tane çit, e, çitten platform. Aynen bundan yapacağız. Şöyle birkaç tane yapalım. Hatta bir on tane falan yapalım. Siz de isterseniz yapabilirsiniz ailem. Ee, ben çünkü şu an buraya bir tane bize ev yapacağım. Güzel bir ev olsun. Şu yana doğru olsun, olur mu? Şöyle çıkışı olsun. Hemen yapıyorum bir dakika. Şöyle çıkışımız olsun. Evet. Böyle. Bu ne be? Allah Allah, sesi duydunuz mu? Garip bir ses gel. Aha. Galiba canavar manavar gelmiyordur umarım da. E, bundan olanı var mı? Aa, bu ne?
Aa!
Ha, ey, uzaklaşın uzaklaşın. Hoş, hay, hoş, elektrik yılanı, geç kızım oradan.
Baba bu cevap vermiyor.
Heh, suya bırakın. Hayatım, sende bundan var mı?
Bir sürü hayatım, tabii istersen vereyim.
Olur, tamamdır. Bu görevi de galiba bitirdik. Bakalım. Aa, bir tane de ışıklı lazımmış. Işıklı olan mı? Işıklı olanı yapabilen var mı?
Ben yaptım ben yaptım ben yaptım.
Aa, ışık, yes. Ee, onu ben alabilir miyim hayatım tekrardan? Oo maşallah. Bir dakika bir dakika, yerim kalmadı. Bir dakika bir dakika. Bu şu an bunları alamam. Yerim yok maalesef. Ee, bir tane de neydi? Şu ışıklı olan nasıl yapıyorduk? Platform mu lazım normal? Normal platform yapmamız gerek galiba. Ee, aynen normal platform yapacağız ve sonrasında bunu alacağız. Şimdi şunları ben buraya atıyorum. Ee, heh, normal platform geldi. Şimdi normal platform ile neymiş bu ışıklı olanı yapıyoruz. Nerede bu ışıklı olan? Ee, ışığımız da var. Birleştireceğiz herhalde. Biz kendimiz mi birleştireceğiz? Ona göre ben kendim birleştiririm. Sorun yok. Şurada platformumuz nerede? Burada. Işığımızı da böyle koyalım. Tamam. Yeterli. Ne oluyor be? Ya, duyuyor musunuz? Garip garip şeyler oluyor ha. Bu da galiba bunun zorlu. Evet. Nasıl oldu? Hey hey. Ailem. Oho! Hoş. Hoş. Ha! Vahşi bunun ne işi var?
Eee kaçın.
Baba bana bırakın, bu iş bende.
Uzak durun. Hayır kızım, geç oradan. Kızım gel şöyle.
Baba!
Kızım. E, kaç oradan çabuk. Kaç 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 çabuk çabuk çabuk. Oo.
Ölüyordum az kalsın baba.
Kızım niye giriyorsun? Girmeyin oraya ya. Oh, Beycun dursana.
Enes amca canavarlar geliyor, bir şey yapmalıyız.
O kızı, oh hayatım ne yapıyorsun?
Bana bırakın, bu iş bende.
Hayatım kaç oradan. Dur bir dakika Beycun geçil. Hayatım gel böyle. Seni çekmemiz gerek. <laughs> Aa, kaplanla boğuşuyor. <laughs> Ailemiz biraz garip oldu ya. Biraz garip bir aile oldu. Ha, o ne bebek Sonic?
Enes amca buyur buyur.
Tamam, teşekkür ederim bebek Sonic. Şimdi şuraya ben bir tane ev yapacağım bize. Yo, böyle giderse biz öleceğiz çünkü belli oldu. Şuraları şöyle birazcık büyütelim. Buraya güzel bir ev yapmayı planlıyorum. Ailemize çok tatlı bir ev yapmak istiyorum şu an. Eyvah, yağmurlar da başlıyor. O zaman gerçekten eve ihtiyacımız olacak. Buraya yatağımızı vesaire de koyarız. Burası bizim evimiz olur.
Şuraları şöyle yaptım. Tamam. Bir tane şundan. Evet, bununla yapabiliriz. Gelin bakalım. Hatta bir dakika. Bunun duvar hali var mıdır ki? Bakmam gerek. Aa, bitirdik. E, şunları yerden alabilen varsa alsın. E, bu neymiş? Bundan yapalım bir tane. Bundan yapmamız gerekmiş. Oha! Yunus bile geldi ya. Birkaç tane daha sandık yapsak mı ailem? Birazcık yer kalmadı gibi çünkü. Şunları şöyle spamlayayım da yerler varsa doldursun oraları. Evet. Şimdi bir tane bundan yapmamız gerekmiş. Ee, odun ve... Ne oluyor be? Aa, Yunus bağırıyor. Bu ne be? Bu ne? Kim yaptı bunu?
Ee, ben yaptım.
Ne işe yarıyor be bu? Neyi yaptınız? <laughs> Ne yaşadığını bilmediğimiz bir şey yapıyoruz. Neyse. Tamam. Bize ne lazım? Bunlar lazım. Aynen öyle. Tamam. Şu an olmuş olması gerek. Bakalım. Aynen. Yaptık bir tane bundan. Bir tane de şöyle garip bir şey lazımmış. Bu ne? Bunun için ne lazımmış? E, dentist yani e, bu ne? İp lazımmış. Bir dakika. İpimiz var mı? Burada var. Bunun yerine bunu alalım. Tamam. Şu an olmuş olması gerek. Bundan yaptık. Ama bana şu an gelmiyor. Aa! Birisi fire pit yapmış.
Hayatım ben yaptım.
O çok teşekkürler hayatım. Çok işe yaradı bu arada. Çok sağ ol. Ee, bana ne lazımdı? Bundan lazım değil. Bundan lazım değil. Bundan lazım değil. Bundan lazım değil. Bu değil. Heh, bu. Tamamdır. Şundan da yaptık bir tane. Okey. Şu an çok iyi ilerliyoruz be. Şunları da alın, yere atıyorum. Bakın o akvaryum. Akvaryumu alın, e, bir yere koyun yani. Güzel bir yerde dursun akvaryumumuz. Tamamdır. Hayatım o akvaryumu bir yere koy. Aa, balık verdin ha hayatım ağzına. Ama şu an bu burada ölür. Hayır, vurma vurma.
Hayatım bak bindim ona.
Sen ne yapıyorsun hayatım? <laughs> Onu bir bak suya gönderelim. Suya gönderelim. Ölecek. Ölecek. Heh. Hoppala. Görüşürüz.
Ah son anda ölmedi, yaşasın.
Ay çok tatlı. Aa, balık verdik diye çok mutlu oldu. Oh! <laughs> Çok güzel. Çok güzel zıplıyor. Yunus'a bakın arkadaşlar. Bizi çok beğendi. Al bekle Yunus. Sana birkaç tane daha et parçası verebilirim. Al al. Attım buraya. Tutar mı acaba onu? Yo, tutmadı. Ya çok tatlı. Al al bunu al. Alır mı? Yok. Zıplıyor falan. Çok tatlıymış ya. Maşallah.
Ay çok tatlı, ne güzel hoppidi hoppidi yapıyor.
Evet çok tatlı. Neyse dur ben şu evi yapayım ya. Yunus'a daldık şimdi. Çok tatlı. İsmini ne yapsak acaba bu Yunus'un? Arkadaşlar siz yorumlarda yazabilirsiniz isterseniz Yunus'un ismini ne yapmak isterseniz. Ne oluyor be bana? Allah Allah. Yunus'un ismini ne yapmak isterseniz yorumlarda yazın. Ya bebek Sonic ne yapıyorsun?
İşte buranın kaptanı benim.
Vay güzel olmuş. Güzel, eline sağlık bebek Sonic. Güzel olmuş gerçekten. Arkadaşlar sizce ne olsun Yunus'umuzun ismi? Siz yorumlarda yazın bakalım. Tamam şu suluğu yapacağım.
Hayatım bana bakın.
Aa! Hayatım. Dikkat et köpek balığı.
Ay ilerle Yunus. Yunus ilerle kaç. Hah. Ay az kalsın ölüyordum.
Hayatım dikkat et, ölmeyin. Şuraya ben bir tane ev yapayım ya. Yağmur mağmur da yağıyor. Şuraya güzel bir ev yapalım kendimize. Şunlardan şöyle. Şöyle tatlı bir evimiz olsun. Ee, üç katlı yeterli. Böyle güzel olur.
Yaşasın. Evimiz bile oluyor.
Evet kızım, ev bile yapıyoruz, evet gördüğünüz gibi. Şunları da yaptık. Şimdi buraya birazcık odundan şunlardan yapalım. Ne yazıyor? Hey sen Enes Arslan kanalına abone olup like atar mısın? Arkadaşlar buraya kadar izleyip halen like atmadınız mı gerçekten ya? Bir like atın atmadıysanız ya. Enes Arslan kanalına abone olmaz mısınız ya? Bu kadar emek veriyoruz bakın arkadaşlar. Size ne kadar güzel bir şeyler çıkarttık yine. Çok tatlı bir video oldu bence. Şuraları şöyle yapalım. Burada helikopter yapıp kaçacağız buradan arkadaşlar. Planımız o. Aa, hayatım orayı kapatmaman gerek yalnız. <laughs> Orayı bir açman gerekecek gibi. Ee, şuraya lanternler koyabiliriz. Onları da sonra koyalım. Şuradan şöyle buranın üstünü bir kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle şöyle. Aa, şeyim kalmadı. Tamam, burayı devam ederiz. Bakayım bir dışarıdan nasıl gözüküyor. Çok merak ettim. Bu ne? Yine düt düt. Ha, like atar mısınız diyor arkadaşlar. Ondan ötüyor şu an. Anladım. Ha, çok güzel. Şuraları kapatalım. Bir dakika, şurayı açacağız. Ya burayı kim yaptı ya? Bozdu ya. Şurayı bir düzeltelim. Güzel oldu evimiz bu arada arkadaşlar. Gerçekten tatlı bir evimiz oldu. Beğendim evimizi gerçekten.
Hayatım bunlar ne ya? Böyle garip garip hayvanlar geliyor.
Bilmiyorum ki.
Babişim ben açıyorum.
Aferin kızım sana. Aferin. Nasıl yapıldığını buldum. Şimdi yapıyorum. Yaptım. Artık su şeyimiz olmayacak. Kıtlığımız olmayacak. Bu artık bize su getirecek. Nasıl?
Vay, bu nasıl kullanıyorsunuz?
Şimdi bunun içine galiba su koymamız gerek. Yani su şişesi lazım şu an bize. Onu da hemen bir dakika halledeceğim. Ee, kömür, koal, beyaz yün. Tamam, kömür olan var mı? Bende var mı yoksa kömür? Bakayım şu an envanterimde yok. Kömür olan var mı? Kömür lazım şu an bana. Biraz kömür atabilecek var mı? Tamam, şu itemler dursun. Bunlar her zaman lazım olacak itemler. Tamam, şunlar dursun. Şunu geçebiliriz. Kömürüm. Ah tamam, kömür geldi. Çok teşekkürler. Tamam. Şimdi diğerini yapabiliriz. Nerede? Ee, kömür. Bir tane kömür, bir tane yün. Ah burada. Filtremizi de yaptık. Şimdi bunu nereye koyacağız? Tam olarak buraya koyacağız. Tamamdır. Artık suyumuzu yapabiliriz. Bu gerçek su mu? Aa süper. Tamam. Şimdi bunu alıp buranın içine koyacağız galiba. Ee, oldu. Evet. Çok güzel. Şimdi buraya da kömür koyacağız. Aynen öyle. Oo, ne oluyor be? Bu ne? Hey, ne oluyor?
Oğlum balina kocaman.
Ölmedik iyi ki ha. Oh, suyu da hallettik. Bakın çocuklar, gelin gelin.
Ne şu babişim?
Artık buradan su alabilirsiniz çocuklar. Bakın burada pişecek. Siz de suyunuzu alacaksınız.
Vay, çok iyi yöntem.
Evet. Artık suyumuz var. Hayırlı uğurlu olsun herkese. beş tane daha geldi su. Bunları da şöyle koyayım. Suları bu sandığa koyun, tamam mı? Hiçbir zaman farklı sandığa koymayın. Yandaki sandığa koyarsınız. Bir tane yatak yapabilen var mı? Yatak lazımmış galiba yapmak için. Ee, sonra çit. Ee, bundan bir tane, dört tane de bundanmış. Birkaç tane şu çitten bundan yapayım. Tamam. Ee, şimdi aa, ondan yapabiliyorum. Şimdi gördüm. Şundan yapıyoruz. Aynen öyle. Ya bebek Sonic al şunu ya. Bana saçma saçma şeyler atma, durma. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Tamam, bu ne? sekiz tane de bundan lazımmış. Hemen bebek sonic. <laughs> Ya ben bu çocuk vallahi komik ya. Kendince komik arkadaşlar vallahi. Tamamdır. Şimdi bundan da yaptık. Ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum ama galiba şunu yapacağız şu an bunda. Şunu koyup bunu içine koyacağız. Aynen. <laughs> Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Yani ne işe yarabil ne işe yarayabilir ki bilmiyorum. Öğreniriz sonra ama bizim gitmemiz gereken yer şu arkadaşlar, gemi, bir de şu helikopter. Nerede helikopter? Aşağıda bakın. O helikopteri yapmamız gerek. Aa, hayatım birazcık daha bir şeyler tutar mısın?
Tamam hayatım. Bebe ben de tutayım mı?
Evet olur Bebek Sonic, sen de.
Ben de mi? Tamam.
Bu ne hayatım, ne var? Ha. E tamam. E, galiba o zaman şu an hiçbir şey gere gerek yok. E, aa maden lazım. E, şu denizin altına inebilen var mı?
O iş bende hayatım. Anne ben de. Ben de gideyim.
O zaman hep birlikte gidin. Bakın şurada görüyor musunuz Bebek Sonic?
Nerede nerede?
Bakın şu tarafta bir sürü maden var. Oraya gidip o madenleri kırmanız gerek.
Oo, o işi ben yapmam.
Bebe ben yapayım.
Bebek Sonic kardeşine sahip çık.
Of ya, ne Enes amca ya?
Hadi yürü. Kazmaları alın, oraya gidiyorsunuz. Yürü çabuk.
E, of ya, Enes amca.
Hadi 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 hadi.
Tamam abi, hadi gel gidelim.
Hadi bakalım. Dikkat edin kendinize çocuklar. Beraber de gidebiliriz ama birinin burada kalması gerek galiba. O da ben olacağım. Ya hayatım sen gittin mi?
Yapıyorum ben şu an.
Oh, tek başına yapıyor. Yürüsen Bebek Sonic ya.
Tamam devam gidiyorum ya.
Yürü. Atlayın hadi. Kızım sen de.
Atıyorum baba. Hadi bakayım, görüşürüz.
Dikkat et. Bebek Sonic yürü. Yürü.
Konuşuruz, konuşuruz hadi kendine dikkat et.
<laughs> Hadi Bebek Sonic, bu ne be? <laughs> Ah, önemli bir şey galiba o. Bebek Sonic attığına göre. Bir dakika, ben onu niye yere attım ki? <gasps> Aa, motoruymuş. <gasps> Onu alalım. Onu nereden bulmuş Bebek Sonic? Durun, onu acil almam gerek arkadaşlar. Al al al. Helikopterin motorunu bulmuşuz. Bu çok önemli bir parça. Onu buraya hemen koyalım. Şunları da şuraya koyalım. Tamamdır. Şu an herkes gitti. Şu an herkes onlarla uğraşıyor. Tamam, bunları da hallettim.
Hayatım bitti, geldik sonunda. Baba şimdi bir şey topladık.
Tamam, onları bu sandığa yerleştirin. Hadi gelin ailem.
Ee, bu ne ama ne ne?
E, buranın içine. Evet evet, herkes buranın içine yerleştirsin. Ben de bakayım kitaba. Aa, süpersiniz. Çok güzel. altmış tane platformumuz oldu. Buyurun. İstediğiniz kadar genişletebilirsiniz şu an burayı. Alın bakalım kim ne kadar geliştirmek isterse.
Ben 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 genişletmek istiyorum bunu.
Genişletin istediğiniz tarafa doğru. Aa, e, tamam, bu da zaten yapılıydı. Bu ne? Aa, bana büyük odun lazım. Bunun için nasıl yapıyormuşuz? O aktan dört tane bundan çıkıyormuş. Tamam. E, neredeymiş? dört tane bundan çıkıyorsa. Aa, bunları ne ara yaptık? Oha. E, çok iyi. Ana, tekneyi hareket ettirebileceğiz. Bunu nasıl çeviriyormuşuz bunu? Anlamadım ki. Ha, bunlara ne diyor? Bunu erit diyor. Ama bunu nerede, neyde eriteceğiz ki? Hayır hayır, bunlardan değil kızım, bak gösteriyorum. Emerald var.
Ulan çok iyi geliştik ya. E, tekne alıp tekneyi alıp buradan gidebiliriz şu an arkadaşlar. Öyle yapalım mı? Eyvah! Bir şeyler yazdı. Kötü bir şey olacak galiba. Çabuk tekne yapmamız gerek.
Hayatım ne lazım? Baba korkuyorum.
Ondan değil, diğeri diğeri. Bakın bunun bu renginde olanından yok mu? Bundan yapmamız gerek. Bekleyin. Ben yapmaya çalışacağım. Bir <gasps> sürü madenimiz de var. Acil gitmemiz gerek. Şuradan biraz yemek yiyeyim. Kötü şeyler olacak galiba. Hızlı olmam gerek. Bakayım. Buradan mıydı? Yok yok buradan değildi galiba. Evet evet buradan değildi. Şuradan bir bakayım tekrardan nasılmış. Aha ondan ondan ondan. Biri yaptı biri yaptı biri yaptı. Bir de eritti. Kim eritti helal olsun ona. Oh tamam. Teknemizi yaptım. Hadi bakalım. Ee, teknemiz nerede? Burada. Koyuyorum bakalım ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Koydum. Koydum. Herkese birer tane. Herkes birer tane alabilir şu an. Son sınırsız teknemiz var. Binin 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 gidiyoruz. Ha, kurtuluyoruz buradan arkadaşlar. Yaşasın. Çok iyi. Helikopter yapmamıza gerek yokmuş. Hadi ailem gidiyoruz. Beni takip edin. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yana çıkan videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu bence. Teknelerimizi de yaptık. Şu an açıldık, denize gidiyoruz. Artık bir tane şehir bulup oraya sığınacağız. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Yana çıkan videolara lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.